Kafe kapalı, evde kalalım. Metrobüse bindik, maske takalım. Bugün ekranlarda yine Sağlık Bakanı diyor önlem alın, virüs taşımayalım. Yollar kapalı, close, evde kalalım. Yes, toplu alanlarda maske takalım. 20 yaş altına sokak yasağı. İşin gücün yoksa neden indin aşağı? Mal, kal, evde kal. Aman evde kal. Koronavirüsü bir salgın, karantina var. Kimi mal, geri zekalı ya da bir aptal. Hala sahillerde fink atıyor andavallar. Bu bir imtihan, eldiveni nerede lan? Dostum 2020'de bizi buldu her bela. Her bela, of yasak şimdi kahve restoran. 65 yaş üstünü topladılar sokaktan. Hep ateş ishal, no öksürük de var, shit. Kullan kendine dikkat et dezenfektan. Sosyal mesafeni koru verme zayiat. Ulan bize bir şey olmaz deme cahil hayvanat. Kafe kapalı, evde kalalım. Metrobüse bindik, maske takalım. Bugün ekranlarda yine Sağlık Bakanı. Ne oldu? Yollar kapalı, evde kalalım. Metrobüse bindik, maske takalım. Şimdi 20 yaş altına sokak yasağı. İşin gücün yoksa neden indin aşağı? Kal, evde kal.